Dali 11 Mayıs 1904'te İspanya'da dünyaya geldi. Ölen abisinin adı ona verildi. Bu durum onda duygusal olarak zorluklar yarattı. Salvador Dali'nin yaşamıyla eserleri ayrılmaz bir bütün oluşturur. Resimlerinde yaşantılarından izler görülür. Bu nedenle eserleri ancak yaşamına ilişkin bilgiler ışığında anlaşılabilir. Dali 1916'da babasının dostu Raymond Pignot'un onları ziyareti ve sonrasında önerisiyle resim dersi almaya başladı. Bu derslerde izlenimci teknikleri öğrendi. Bu dönemde portreler ve daha sonra devam edeceği Katalan manzaralarını konu alan resimler yaptı.
Ortaokulda sıradan bir öğrenci olmasına rağmen bitirme sınavlarından yüksek puanlar alıyordu. Bu nedenle resim okuluna girmeye hak kazandı. 6 yıl resim okulunda Profesör Nunez'den dersler aldı. 1918 yılında ilk resim sergisini açtı ve bir eleştirmenden "Herkes bu sanatçıdan söz edecek" övgüsünü aldı. Dali liseden sonra Madrid'de Kraliyet Sanat Akademisi'ne girdi fakat okula yeni atanan tutucu profesöre karşı ayaklanan öğrencilere önderlik etmesi gerekçesiyle okuldan atıldı. Kısa süre sonra Barcelona'da Dalmau Galerisi'nde açılan sergisi olumlu eleştiriler getirdi. Madrid'de Luis Buñuel ve Federico Garcia Lorca ile tanışması, surrealism ile ilk kez karşılaşması ve sonraki sanat hayatını etkilemesini sağladı.
Akademiye gelmeden izlenimcilik etkisinde olan Dali, Madrid'de öğrendiği üslupları çok hızlı kavrayıp uygulayabildi. Bir dönem kolaj ile ilgilendi. Jean Gris ve Pablo Picasso'nun kübist eserlerindeki birkaç farklı bakış açısını kullanmaya çalıştı. Bundan etkilenerek fotoğraf gerçekliğine yöneldi. 1926'dan sonra başka üslupları da deneyerek eski ustaların tekniklerini uyguladı. Bunu tam olarak uygulamayı başardıktan sonra rüyalarını karabasanlarındaki akıl dışı motifleri gerçeklikle birleştirerek konu almaya başladı. 1929'da Buñuel'in senaryosunu beğenmeyerek kendi yazdığı senaryo olan bir Endülüs köpeğine çektikleri film aralarında mimar Le Corbusier, ressam Picasso ve sürrealizmin babası André Breton'a sunuldu. Breton ikilinin yeteneğini hemen fark etti ve film sinema tarihinin dönüm noktası ve gerçek üstücülüğün başyapıtı sayıldı. 1929'dan İkinci Dünya Savaşı'na kadar geçen süre Dali'nin en verimli dönemi oldu ve gerçek üstücülere katılarak hayatı boyunca bağlı kalacağı eleştirel paranoya anlayışını geliştirerek sürrealizme önemli bir katkıda bulundu. Dünyaca ünlü olmasını sağlayan resim üslubunu bu dönemde oluşturdu. Bu dönemde ayrıca sanatsal çalışmalarına devam edeceği maddi olanağı da elde etti.
1936-39 yılları arasında Avrupa'da siyasal olayların içindeydi ve İspanya'da da iç savaş çıkmıştı. Dali bu aralıkta Londra'daydı. Dali Amerika'ya gitmeden ülkesine iki kez gidebilmiş ve sonrasında sürgün yılları başlamıştı. Bu dönemden önce Avrupa'da gerçekleşecek savaşları öngördüğü resimleri vardır ve bilmece resimlerini de bu dönemde vermiştir. 8 yıllık sürgün yaşamında sanatsal çalışmalarındaki verim daha azdır. Bu dönemde sipariş işlerle, kitap resimlemeyle, moda, takı ve vitrin tasarımları yaptı. Sürgün dönemlerinde Amerika'da, Paris'te ve İtalya'da yaşamını devam ettirdi. Bu dönemde film, tiyatro, şiir, reklam alanlarında da iş yaptı. Dünyada tanınır hale geldi. Son dönemleri olan 1970'lerde çok az resim yaptı. Bu dönemde doğduğu yer olan Figueras'ta kuracağı müzenin hazırlıklarıyla uğraştı. Aynı zamanda prizmalardan, aynalardan ve sanatsal hologramlar ile yeni keşfedilen bir teknikle 3 boyutlu panel resimler üzerinde çalıştı. 1982'de eşi Gala'yı kaybetmesiyle resim yapmayı bıraktı. Ve 1989 yılında kurduğu müzenin Galatea Kulesi'nde öldü.